Merhaba sevgili izleyenler, yeni bir burç videosuyla karşınızdayım. Bugünkü burç yorumlarını sizinle paylaşıyorum. Günlük burç yorumlarını sırayla okumaya başlıyorum. Koç burcu günlük burç yorumu. Ay burcunuzda gezinirken canlı ve girişkensiniz. Heyecanlı yanlarınızı harekete geçiren konulara odaklanacak, inisiyatif almakla kararlı olacaksınız. Yeni başlangıçlar yaptığınız bu dönem ilişkilerde sizi bağlayan noktaları unutmamalısınız. Bazı zorunlu sorumluluklar karşısında esnek olmanız gerekebilir. Hayatın keyifli yanları ile biraz olsun gevşeyebileceksiniz. Boğa burcu günlük burç yorumu. Bugünlerde harekete geçmeniz zor. Sizi bağlayan konular geçmişi içine alırken kendinizi savaş içinde bulabilirsiniz. Biraz sakin olmalı, iç sesinize güvenmelisiniz. Beklenmedik gelişmelerin hız kazandığı bu süreçte gözden kaçan şeyler olabilir. Kendinizi hazırlık içinde hissetmeli, desteğe ihtiyacı olan kişilerin beklentileriyle yakından ilgilenmelisiniz. İkizler Burcu günlük burç yorumu. Gruplar ve sosyal örgütlenmeler hayatınıza yenilikler getiriyor. Bu alanda kendinizi ifade edebileceğiniz, sizi harekete geçirici sürprizler olabilir. Değişik aktiviteler, başkalarına yararlı olabileceğiniz yeni konuları da öne alabilirsiniz. Aşk hayatında ise bazı karşıtlıklar söz konusu. Duygularınızı yeniden gözden geçirdiğiniz bugün daha esnek olabilirsiniz. Yengeç Burcu günlük burç yorumu. İş hayatında daha profesyonel ve akılcı olabileceğiniz sürecin farkındasınız. Yenilenmelerin getirdiği fırsatları kullanacak durumdasınız. Öne çıkarmaya kararlı olduğunuz çalışmalarla dikkat çekebilirsiniz. Ancak üstlerin devam eden baskısı karşısında duygusal hareket etmemeniz gerekiyor. Evle ilgili sorunların yük getirdiği zamanlar size engel olmamalı. Aslan Burcu günlük burç yorumu.
Kendinizi yenilemeniz ve istediğiniz yönde ilerlemeniz mümkün. En önemlisi hayat felsefenizi şimdiye değin sahip olduğunuz bakış açınızı geniş tutmak durumundasınız. Başkalarından çok yeni şeyler öğrenmek, eğitim hayatınıza ilişkin yeniliklere adapte olmak zor olmayacak. Yeni riskler almaya meyilli olduğunuz bu süreçte hukuki konularda zorlanabilirsiniz. Başak Burcu günlük burç yorumu. Bazı karşıtlıklar sizin finansal konulara daha dikkatli yaklaşmanız gerektiğini söylüyor. Ortak harcamaların dengesiz biçimde artabileceğini göz önünde bulundurmanız lazım. Neyse ki kendi kişisel çabalarınızla kaynak yaratma şansınız var. Yine bugün duygusal kısıtlamalar söz konusu. Eşten kaynaklanan kötümser duygular içinde olabilirsiniz. Terazi Burcu günlük burç yorumu. Öncelikleriniz çok önemli görünüyor. Artık karşınıza çıkan yeni durumları gözden geçirmek, ortaklıklarda arayışlarınızı netleştirmek durumundasınız. Ancak başkalarının desteğine ihtiyacınız olacak. Yeni koşulların getirdiği öneriler sizi uzun vadeli planlar içine çekecektir. Kişiliğinizi öne çıkarabileceğiniz bu dönem hayatı daha gerçekçi bir boyutta görmektesiniz. Akrep Burcu günlük burç yorumu. Günlük işlerinize önem verebileceğiniz günler. Uzun süredir devam eden değişikliklere uyum göstermeniz ve farklı teknikler denemeniz söz konusu. İş hayatında yükseliş beklediğiniz bu dönem biraz sabırlı olmaya bakmalısınız. Fiziksel açıdan kendinizi güçlü hissetmenize rağmen aşırı yorgunluklar dikkat çekebilir. Beraber çalıştığınız kişilerle ilişkiler stresli görünüyor. Yay burcu günlük burç yorumu. Hayatınıza giren hareket ve dinamizm sizi mutlu ediyor. Kendinizi özgür hissetmek için değişik aktivitelerle ilgilenebilirsiniz. Farklı deneyimler yaşadığınız bu dönem duygusal hayatınızda beklenmedik bir canlılık söz konusu. Özellikle aşk ilişkilerinizde daha cesur adımlar atabileceksiniz. İş hayatında gözden kaçılabilecek konular ise sizi biraz uğraştırabilir.
Oğlak burcu günlük burç yorumu. Sizi harekete geçiren ve cesaret göstermeye zorlayan konular var. Aileyi yakından ilgilendiren temalar ve kendi kişisel konularınız bazı sorunlar çıkarabilir. Birden fazla meşguliyet karşısında daha planlı olmanız gerekecek. Güvenle ilgili konuları yeniden düzenlemeniz iş hayatının getirdiği sorumluluklar açısından önemli olacak. Kova burcu günlük burç yorumu. Günlük hayatınız istediğiniz şekilde hareketleniyor. Eğitsel konularda daha iddialı olabilirsiniz ancak bu durum başarınızı destekleyecek sonuçlar getirecektir. Düşüncelerinizde yaşadığınız yenilenmelerle oldukça olumlu çalışmalara yöneleceksiniz. Öğrendiklerinizi başkaları ile paylaşabilirsiniz. Yeni haberler size güvenle hareket etme imkanı getiriyor. Balık burcu günlük burç yorumu. Son dönemde önemli başlangıçlar yaptınız. Şimdi bunların sonuçlarını değerlendirmeli. Kaynaklarınızı daha farklı yatırım alanlarında kullanabilirsiniz. Yeteneklerinizi harekete geçiren iş konuları da ayrı bir gelir kaynağı olabilir. Bütçenizi yeniden ele aldığınız bu günleri dikkatli geçirmenizde yarar var. Başkalarından aradığınız destekler sıkıntı yaratabilir. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili izleyenler. Videomu beğendiyseniz beğendi yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. Başka burç videolarında görüşmek dileğiyle.